Arkadaşlar şu an kar yağıyor. Şu an kar yağıyor. Mük bir şekilde kar yağıyor. Arkadaşlar çok seviniyorum. Kar yağıyor çünkü önceden kar falan yağmamıştı. Azıcık yağdı. Arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi kar yağıyor. Şu an çok mutluyum. Yağmur sanmayın ha arkadaşlar, bunlar kar taneleri. Arkadaşlar harbi biz arkadaşlar çıkacağız sonra em, öyle olacak. Şu an kalan resmi em, kar özel olarak tasarlandı. O zaman e, bittiğinde zaten arkadaşlar yukarı görüyor musunuz? Fazla kar yağıyor şimdi. Arkadaşlar inanamıyorum. İnanamıyorum. Şu an pencerede çıkıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok seviniyorum. Arkadaşlar. Bu videoya bin dislike gelmez. Bu bin, videoya on milyon trilyon like basar. Arkadaşlar arabalarla kar geldi. Arkadaşlar yerler bile karlı olmuş artık. Arkadaşlar böyle böyle ağlamak istiyorum sevinçten. Har, harbiden güzel. Ben bir kere çok fazla bir kar topu yapmıştım. Arkadaşlar çok çok iyi yani. Çok mük bir şey. Çok seviniyorum. Softiye de söyler. Sevinir ya.